Herkese merhabalar. Evet, bu haftanın kolektif enerjisine bakacağız. Umarım <clears throat> geçen haftanız güzel geçmiştir. Bir dolunayı karşıladık. Aslan dolunayını. Ee, dolunay zamanı hayatınızda neler oldu, neler geçti? Ee, bununla alakalı da yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Yani tabii herkesin <clears throat> yükseleni, açısı, derecesi farklı. Her dolunay size bir etki yaratmaya da bilir. Onu da söyleyelim. Şimdi bu haftaki enerjilere bakacağız. Bu hafta bakalım ne gibi durumlar olabilirmiş. <clears throat> Güneş artık <clears throat> Kova burcunun son derecelerinde. <clears throat> Yavaştan Balık burcuna doğru ilerliyoruz. Merkür de balığa geçti. Biraz daha konuşmalarımızda yumuşamalar, işte biraz daha vicdanlı ve güzel davranışlarda bulunma gibi durumlarda ortaya çıkar. Ama tabii Merkür balığın birazcık yanıltıcı etkisi vardır. O da e, işte yumuşak davranılmayacak ya da e, müsamaha gösterilmeyecek <laughs> insana bile ah canım tamam ya diyebilirsiniz. <clears throat> O etkiye de dikkat edelim. Şimdi bakalım bu hafta neler var. Azize çıkmış. Bir anne figürü olabilir bu ya da e, prestiji yüksek bir kadından bahsedebiliriz bu Azize figüründe. Sesim için bu arada özür diliyorum e, ama kedi alerjim var. <clears throat> Bu yüzden de sesim bu aralar kötü. Azize'de şimdi şöyle bir şey vardır. Burada bir kadın var. Bu kadın siz de olabilirsiniz eğer <clears throat> anneyseniz. Ya annelikle alakalı bir tema veya e, prestiji yüksek, yani işte bir yerde yönetici olabilir, sözü geçen bir kadın olabilir. Öyle bir e, kadını da gösterir. Devam edelim bakalım. Kılıç Kralı gelmiş. Bu ikizler terazi kova burcunun kartıdır ve e, erkek figürünü gösterir. İkizler terazi kova burcundan bir erkek figürü çıkmış. Hep insanlar çıkıyor. Demek ki bu haftada rol oynayacak şey insanlar çok birazcık fazla olacak gibi. Araba kartı. Bu da seyahatler, hareketlilik, bir yerden bir yere gitme, bazen taşınma gibi göstergeler de bulunabilir. Evet. <clears throat> Şimdi bunlara birer tane daha alalım. Önce klasik desteden.
Kupa Prensi. Hmm. Şimdi birincisi yüksek mertebedeki bir kadına e, daha genç birinin bir teklifi olabilir yaşça. Şimdi genç bir erkek daha yaşça büyük olgun bir kadının ilişkisi var burada. Veya bunlar anne oğul olabilir. Bunlarla alakalı bir tema olabilir. Bu hafta devam eden kartlarda bunu göreceğiz, ne gibi bir etki var. Gene bir insan <laughs> çektik. İmparatoriçe gelmiş. Bu da değerliliğini bilen, değerini bilen bir kadın figürüdür. Bazen bu da bir anne figürüdür ya da bolluk bereket içerisinde bir kadındır. Yine burada da iki kişi var bakın. Ve bir kupa onlusu çıkmış. Çok güzel. Kupa onlusu mutlu bir aile tablosudur. Şimdi aile buluşmaları olacak olabilir bu hafta. Bazılarınızın bu aile buluşması için de bir hareketlilik, işte araba kartıyla bir yer değiştirme yapacak olabilirsiniz işte. E, kupa onlusunda böyle bir şey var. Kimileri belki bir işte nişan, düğün vesaire bir organizasyon içerisine girecek olabilir. Gene bir yol mesafesi kat edilmesi gereken bir mevzu çıkmış. Devam edelim bakalım. Ah, iki tane çektim. Paylaşma, yeniden doğum. Hmm, demek ki buradaki bu artık konumu yüksek kadın kimse. Yani bu kadın biraz paylaşma enerjisine girmiş bakın. <clears throat> Güzel. <coughs> Yeniden doğum. Yani burada da birazcık hmm, bir aslan figürü var. Bir flüt çalan oğlan çıkmış. Ve bir deve var aşağıda. Hani çok da gözükmese de. Şöyle. Yani burada şöyle bir şey var. Şimdi bir erkek figürü sanki ve bir kadından yaşça genç biri bu. Belki siz e, olabilirsiniz ve bu yani bir genç erkek ve anne arasında bir hikaye var gibi geldi bana daha çok. Bu genç olan e, eril enerji zamanında sabretmiş bir şeylere, sonra ego olarak patlamış sanki bu kadına karşı ve bu kadın da o onun o şekilde patlamasından sonra e, eline avucunu açıp bir şeyleri paylaşma konusuna gelmiş. Yani herhalde haksız mı davranmış ya da böyle bu kadın istediğini mi vermemiş bilmiyorum. Ama burada bakın bu kadın bir paylaşma enerjisine giriyor. Hani yani bu artık e, bu gencin sabrettiği konu maddi olabilir belki ona karşı. E, böyle bir enerji çıkmış. Aynı zamanda e, Bir yani artık çok olgun bir kadınım, bu saatten sonra olmaz diyorsanız genç bir figürle tanışabilirsiniz, karşınıza çıkabilir. Ama bu kişiyle böyle e, çok toy enerjilerde olduğu için size göre bir şeyler paylaşmak isteyebilirsiniz ama çok toy kaldığı için işte bir ara bir sabrediyor, bir ara bir patlıyor, anlayamıyorum falan dediğiniz bir şey olabilir ama aynı zamanda bu kişiyle böyle yeniden doğmuş gibi hissediyor da olabilirsiniz. Bu hafta böyle bir etki var. Evet, bakalım. Dostluk. Yani böyle birazcık ee, kadın erkek ilişkilerindeki dostluklar ön plana çıkacak demek ki. Yani akıl aldığınız bir kadın, akıl aldığınız bir erkek e, olabilir. Böyle bir e, durum ortaya çıkacak gibi çıkmış. Bir erkek bir kadından bahsettik çünkü. Buraları da ikileyelim madem. Ve başarı demiş. Hmm. <coughs> Bence burada şöyle bir şey söylüyor. E, karşı cinsinizden birinden e, bir fikir alın. Eğer fikir almak istediğiniz bir konu varsa bu şekilde bir başarı elde edebileceksiniz gibi bir mesaj var. Biz dünyayız on numara kartı ve kupa onlusu gelmişti zaten on on. Ya burada bazı kişiler için tam bir tamamlanma var. Destek olma, aile olma, mutlu aile tablosu gibi. Böyle bir seyahatle beraber tabii ki. Bir hareket enerjisi de çıkmış. Ve bütünlük. Üç kişi el ele vermiş. Bakın bazılarınız herhalde böyle kolektif bir şey yapacak. Yani üç kişi, on kişi bir araya gelip e, içinde bir seyahatin de olduğu bir e, durum var. Bu kimileriniz için belki yatırımlık bir şeydir. Belki işte bir şeyin kutlanmasıdır ve manevi olarak destek olmaktır. Ama böyle sosyal olarak e, ailenizle de olabilir, arkadaşlarınızla da olabilir. E, bir araya geleceğiniz ve işte mesafe kat edeceğiniz ya da gezeceğiniz bir hafta var şeklinde çıkmış. Evet. Empati. İnsanların haklı olması sizin haklı olmadığınız anlamına gelmez. Kendi çıkarlarımız kadar başkalarının çıkarlarını da düşünmeliyiz. Böylece hayat daha yaşanır bir yer haline gelir. Evet, burada demiştim ya, buradaki erkek bir kadına patlamış artık. <coughs> E bunların ilişkisi yeniden yapılanıyor. Hani buradaki genç erkek ve burada anne olan ya da olgun olan kadın, anne oğul ilişkisi olabilir. Veya e, olgun bir kadın ve genç bir erkek figürü olabilir. Yani burada birileri haklı ama karşı tarafta çok haksız değil gibi bir durum çıkmış. Yani bir empati durumu olacak ve paylaşımlar artacak sanki. Yani burada bir adalet dengesi sağlanacak artık. İyileşmek, her şey iyileşir. Ruhun ve bedenin iyileşecek. Mutluluk her zaman geri döner. Kötü günler sona erer. Sadece inan. Şimdi belki bazılarınız fiziksel sağlık olarak kötüdür. Veya ruhsal durum olarak. Bu artık her neyse bununla alakalı bir iyileşme süreci yaşayacaksınız anlamında bir kart gelmiş. Evet, karar kartı gelmiş. İnsanları sürekli yargılarsanız onları sevmeye vaktiniz olmaz. Onları yargılamadan önce anlamaya çalışın. Şimdi burada herhalde e, toplu verilecek ailevi bir karar olabilir. <clears throat> Ve diyor ki eğer yargılamaya kalkarsanız böyle bir bütünlük elde edemezsiniz insanlarla. İşte birazcık yargılamayın. Daha çok sevgi enerjisinde kalın ki hani buradaki kupa onlusu biz dünyayız gibi e, güzel kartlar elde <laughs> edilebilsin. Benimki gene geldi. Devam edelim bakalım. Ay, şöyle çekelim. Ne demiş? Leap of faith. Adil olmak. Şey pardon, inançlı olmak. Yani burada dedim ya, buradaki e, adaletsizlik bitiyor artık. Bu kadın kendini paylaşmaya daha açıyor gibi. <clears throat> Burada bir e, eğer hani böyle bir inancınız kalmadıysa bir ilişki ya da duruma karşı orada bir inançlı olun diyor. Bu bazılarınız için belki de böyle bir kadın patron figürü olabilir. Ya da daha dişil enerjide bir patron figürü olabilir. Ve onun artık böyle biraz daha hani vermeye hazır olacağı anlamına da gelebilir. Belki siz ondan daha genç ve çalışan bir insan olabilirsiniz. Bazılarınızın hayatı içinde böyle bir durum olabilir. <clears throat> Dedikodu. Evet. <clears throat> Yani dedikodu bazen e, iyidir. <laughs> Ne demek istiyorsun derseniz dedikodu, burada iyileşme kartı da gelmişti ya, dedim ya karşı cinsten birine eğer bir konu danışacaksanız danışın ve bu size iyi gelecek. Hani bu konuda böylece başarı elde edeceksiniz diye. Bu hafta dedikodular konusunda böyle bir bakın. Ee, <clears throat> dedikoduları dinlemezlik yapmayın yani. Dedikodular bazen işinize yarar <laughs> arkadaşlar. Ya da dedikodu yapmak e, bazen hani böyle zihninizi açar, ihtimalleri e, düşündürür gibi. <clears throat> The Optimist gelmiş. Hmm. <clears throat> Yani bu da olumlu bakmak anlamındadır. Hani buradaki kartta. Birazcık hani dedim ya, burada bizi kupa onlusu var. İnsanları eleştirmeyip sevdiğiniz zaman aile olmak ya da ortak bir şeyler yapmak gibi enerjiler size kazandıracak şeklinde duruyor. Biraz daha e, olayların ya da insanlara bakış açınızın pozitif olması gerekiyor demek ki. Özellikle ailevi konularda olabilir bu. Evet.
Kanka bu dediğin
Tamam, sen oraya düş.
bu dediğin partiler için mükemmel. İki gün düşüyor, iki gün yükseliyor. Bir de piyasa yükseliyor giderken yüksek çünkü. O yüzden fokus olması lazım orada.
Şimdi burada bir ayı figürü gelmiş. Ama yavruları da var, bakın, görüyor musunuz?
Kaldıraçlı var.
Hmm. Yani <clears throat> ayı figürü birazcık böyle korumacıdır.
Yüzde on
Yani bir kadın bir çocuğunu ya da yavrusunu korumak için sanki bir şeyler yapmaya çalışmış. Ama bu da onun, onun onda böyle ters etkiler yaratmış ya da bir adaletsizlik de yaratmış olabilir.
Ayıracağın şeyi
Ayı ve yavruları var bakın burada gördüğünüz gibi. Daha çok ayı koruma enerjisindedir. Bazen de hareketsizliği falan gösterir. Yani belki bir ebeveyn figürünün çok az hareketsiz olması, işte bir şeylere zor karar vermesi ya da bazı paylaşımlardan kaçınması ve tedirgin hani bir ebeveyn olması diyelim. Bu tarz durumlar belki çatışma yaratmış olabilir. <clears throat> Ya da bu hafta böyle bir tema olacak olabilir bir hmm, kadın erkek arasında. <clears throat> Bir güneş kartı. Ah, <laughs> buraya çekecektik, bu düşmüştü değil mi? Hadi ikisi bir olsun. Güneş ve çocuk kartı gelmiş. Şimdi e, birincisi yaşam enerjisinin yükselmesiyle alakalıdır. Buradaki iyileşmek dedikodu kartları falan, iletişim durumları vardı ya. Hani yeni bir dost edinebilirsiniz karşı cinsten. Bu size iyi gelebilir öncelikle.
Ya da e, bir çoluk çocuk haberi alabilirsiniz belki. Hani bu iyi gelebilir. Güneş bazen de böyle bu anlamda bir güçlenme de getirebilir. Çünkü İmparatoriçe çıkmıştı. İmparatoriçe birazcık doğurganlıkla da alakalı bir çocuk kartı da geldiği için bunu söylüyorum kimilerinize. Kartlar iyi karışmış. Oo, mezar kartı. Hmm. Şimdi bazılarınız <clears throat> bir e, yani mezar kartı olduğu için bir ölü ölüden dolayı ailevi olarak beraber bir araya gelecek olabilirsiniz. Yani umarım yeni bir kayıp değildir tabii ki de ama Allah da sıralı ölüm versin diyelim. Yani burada belki bir e, mezar teması çıkmış. Onunla alakalı bir bir araya gelme var. Bunun içinde bir yol kat etme var. Ama buradaki e, bir araya gelme sanki güzel bir şeye vesile olacak gibi bir durum çıkmış. Bazılarınız için de belki önceden olan bir miras meselesinin de e, pay edilmesi ya da oradan güzel bir kararın çıkması, karar kartı da gelmiş çünkü, olabilir. Evet, bakın mektup. Yani bir haber geliyor. Bir e, miras konusunda olabilir ya da birinin dediğim gibi bir vefat durumu falan olabilir. Bununla alakalı bir şey çıkmış. Ama ben nedense böyle bu sanki yeni bir şey değilmiş de eskiden bir durummuş ve artık bir paylaşım yapılmış gibi hissettim. Çünkü daha çok böyle birlik teması, hatta kupa onlusu geldiği için birazcık mutluluk teması bile var yani. Yani sanki o üzüntülü ve kötü enerji o ilk zamanlardaki değil de uzun zaman olmuş artık ve hani böyle bir paylaşım yapılmış gibi hissettim. Evet. <clears throat> Başka karma kartlarından alalım. Balık burcu enerjisi çıkmış. Zaten balık burcuna doğru yol alıyoruz. Spiritüellik, e, deneyimler bu konuyla ilgili. E, psişik güçlerinize ve bilginize güvenin demiş. E, kararlarınızın sonucunu görmek demiş bir de. Yani burada birazcık <clears throat> dedim ya ilk başta Merkür balığa geçti diye. Yani birazcık daha böyle e, inançlarımızı konuşacak olabiliriz ya da psişik durumumuzu konuşacak olabiliriz. Deneyimlerimizi konuşacak olabiliriz. <clears throat> Spiritüel anlamda. Ama e, tabii ki de burada hani Çok da hani nasıl diyeyim size, e, balık enerjisi olduğu için Merkür balıkta aldatılma, aldanma olaylarına dikkat edin. Özellikle bakın burada bir e, olgun bir kadın figürüyle genç bir erkek figürü arasında bir durum var demiştim. Bazılarınızda anne çocuk ilişkisi de olabilir. Bu konularda hani ben ne kadar fedakarlık yapıyorum? Çok mu işte ebeveynime fedakarlık yapıyorum? Ya da ebeveynim e, işte bana çok mu fedakarlık yapıyor da kendine sahip çıkamıyor, işte kendini hayatını yaşayamıyor diye böyle bir e, sorguya girebilirsiniz. Ya da burada bir takım adaletsizlikler zamanında olmuş ya da şu an oluyor olabilir. Bununla alakalı konular da ön plana çıkıp konuşulacak şeklinde çıkmış. Ve aynı zamanda da hani vicdan yapıp e, hem kendinizi hem karşı tarafın, eğer bu bir ebeveynse dengesini bozacak kararlar almamaya çalışın. Satürn. <clears throat> Olgunluk,
Kaldıraçlı
e, caution regarding limits imposed.
Ama
Yani Satürn biraz e, bu arada baba olma gibi bir durumu olanlar olabilir. Anne baba olma. Satürn bunu da verir iyi anlamda. Zaten burada öyle bir enerji çıkmıştı. İyileşmek dedik. Şimdi Satürn balıkta, yükseleniniz eğer Başaksa, <laughs> benim gibi diyormuşum. Benim yükselenim Başak ve sağlık evimden geçiyor şu an Satürn'üm. Ee, bu yüzden sağlık konularında birazcık sıkıntılar yaşıyorum. Yani sağlık konularında yaşadığınız sıkıntılar iyileşebilir. Veya hani demek ki burada iyi bir enerji var çünkü. Ee, bir çoluk çocuğa karışma olabilir. Ee, aynı zamanda da Satürn bazen uzun soluklu ilişkileri getirebilir hayatınıza. Hmm. Yani yükselen Başak ya da teraziyseniz ortaklık evlilik evine doğru da ilerliyor çünkü. Böyle etkiler alabileceğiniz bir hafta.
He. Oğlum tezahürat var.
Your home base or family. Dördüncü ev konuları aile konuları, ev konularıdır. Yani sizin yaşadığınız ev olabilir bu veya sizin işte çekirdek aileniz olabilir. Ee, seni ne güvenli hissettiriyorsa onu yap. Desteklenmek ve hani aile konuları demiş. Burada zaten yani sabahtan beri barın barın <laughs> bir aile çıkıyor. Yani kupa onlusu dedik ilk baş aile. Bakın burada e, anne baba çocuklar gibi. İşte bir biz dünyayız kartı geldi gene on numara. Bunu destekleyecek. Öbürü de on numaraydı. Bir bütünlük kartı geldi gene. Burada da iki üç kişi el ele vermiş. Yani burada e, ev aile konularıyla alakalı şeyler olabilir.
Şimdi burada eğer bir karar verilecekse, ki burada karar kartı da gelmişti. Sizi güvende hissettiren şekilde karar verin. Herhangi bir risk almayın. Özellikle ailenizi riske atacak bir şey. Ve desteklenmek demiş. Şimdi sizi destekliyor mu aile üyeleriniz bir kararı aldığınız zaman? Ona bir bakın. Sizi destekleyecek şekilde, ailenizi koruyacak, güvende hissedecek şekilde bu kurduğunuz ailede olabilir. Ee, hareket edin diye bir mesaj da çıkmış. Evet, genel olarak bu hafta güzel gibi. Sadece şuradaki bir e, kadın erkek ilişkisi, yaş farkları olan anne oğul olabilir, bir aşk ilişkisi olabilir, bilmiyorum. E, burası birazcık e, çözümlenmeler olacak gibi, orada bir değişimler olacak gibi çıkmış. E, onun haricinde diğer yerler gayet olumlu, pozitif enerjiler verdi bize. Evet. Bu hafta bu kadar. Demek ki enerjiler bu yöndeymiş. Başka bir hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abone olup beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Eğer özel açılım almak istiyorsanız da Instagram hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet. Güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere.